Daha önce hiç TikTok diye bilinen ve sonu gelmeyen o tavşan deliğine sıkışıp kaldın mı? Oradaki yemek tüyoları çılgınca, biz de denemeye karar verdik. Şu harika parti yiyeceklerine bir bak. Ne yazık ki kimse tatlarına bakmaya gelmedi. Daha önce kendimi hiç bu kadar ezik hissetmemiştim. En azından Naomi videosunu çekiyor. Ve eğleniyor gibi görünüyor. Öpücükler. Hey, oturduğun yere dikkat et. Neden surat asıyorsun Tina? Partim tam bir fiyasko. Bunu nasıl çözebileceğimizi biliyorum. TikTok meydan okuması çarkına hoş geldin. Tüm şu eğlenceli tiyolara bak. Hepsini denemek istiyorum. Bugün yapacağımız şey tam da bu. Evet, hanımlar sandviçlerinizi hazırlayın. Daha lezzetli görünemezdi. Şimdi değil. Önce meydan okumayı yapmamız lazım. Aynı TikTok'taki gibi yapacağız, unuttun mu? Hadi yapalım. Evet. Nasıl görünüyoruz? Biraz renge hazır mısınız? Hadi şu renkleri kullanalım. Öncelikle bir kase rendelenmiş peynire ve biraz da canlı renklerde gıda boyasına ihtiyacımız var. Şimdi güzelce karıştır. Şimdi bunu başka renklerle de yapalım. Rengarenk kızarmış peynire hazır mısın? Hepsini şeritler halinde ekmeğe koy. Üstüne bir dilim ekmek daha ve kızartalım bakalım. Cızırtıyı duyuyor musun? Peynirler kesinlikle erimeye başladı. Şimdi sıra büyük finalde. Tostu eline al ve peyniri göster bakalım. Bu TikTok tüyosu kesinlikle işe yarıyor. Artık yiyebilir miyiz? Çark sende Tina. Oley! Hep bunu denemek istemiştim. Tada! Hazır mısın? Açalım bakalım. Paketi açtığında şekerleri dök bakalım. Şimdi küçük bir lokma alalım. Bu şekerlerden hiç sıkılmıyorum. Ama farklı bir şey deneyebiliriz.
Bunu nasıl yaptın Tina? Ne düşündüğünü biliyorum. Düz beyaz bir tişörtü eğlenceli hale getirmek ister misin? Top halinde sardıktan sonra lastik bantla sabitle. Bunlar deseni oluşturacak. Üzerine bu şekilde Skittles şekerlerinden koy. Sonra üzerlerine su sık ve şekerlerin renk vermesini izle. Sonucu görmeye hazır mısın? Vay canına! Gerçekten harika! Bunu TikTok'ta paylaşmalıyız. Hem midemiz hem de gözlerimiz için ziyafet. Bu harikaydı. Acayip görüntülenme alacağız. Hazır, çevir. Oo, donat. Ama donat kaldı mı bilmiyorum. Donat yerine bunları kullanabilir miyiz? Bunlar minik donatlar gibiler. Hadi bakalım. Öncelikle bir tabağa biraz koy. Şimdiden acıktım. Lezzetli göz kürelerim nasıl? Bunları nasıl donata benzetebileceğimizi biliyorum. Eğer mikrodalgaya koyarsam büyürler mi acaba? Bir şey görüyor musun? Yok artık. Nasıl yani? Resmen birer deve dönüştüler. Mis gibi meyve kokuyorlar. Şunlara bak. Yapacak tek bir şey kaldı. Ne? Neden onları aldın? İzle bakalım. Çekiyorsun değil mi? 3, 2, 1. Şunlara bak. Hiç bu kadar büyük donat görmüş müydün? Deneyelim mi? Kesinlikle. Gir bakalım. Buna inanmıyorum. Merhaba Bay Donat. Bu bir tür dünya rekoru olsa gerek. Ah, kendine gel Tina. Şuraya koysana. Koydum. Ben de ona uygun süt de var. Daha önce hiç böyle mısır gevreği yememiştin değil mi? Süt, süt her yerde. İlk lokmayı kim yiyecek? Daha önce hiç kahvaltılık gevreğimi kesmek zorunda kalmamıştım. Teşekkürler. İlk lokmayı aynı anda alalım.
Orada neler oluyor? Ah, hala minicikler. Bu tam bir TikTok fiyaskosu. Ne? Böyle olacağını düşünmemiştim. Bunu videoya çekmeyeceğim. Tekrar döndürmeye hazır mısın? Karpuz. Evet. Bir saniye geliyorum. Tina nereye gidiyor? Neredesin? Sanırım burada beklesem iyi olacak. Of, hala gelmedi. Atıştırmalık yok öyle mi? Saçlarımı sarıya mı boyasam? Sevimli. Hadi ama Tina. Bu toz çikolata mı? Bunu da görmüştüm. Bunu da. İnsanların kolları ne uzun ya. İşte malzemelerimi alıp geldim. Bu şeref bana mı ait olsun? Şurayı keseyim. Ne? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Bunu sen mi yaptın? Bak şöyle yapılıyor. Karpuzu her zamanki gibi ortasından kes. Güzel görünüyor değil mi? Bir kaşıkla içini oy ve bir kaba koy. Sonunda böyle görünmesi gerekiyor. Kabukları kenara koy ve yeni bir karpuz al. Kabuklarını şu şekilde kes. Her tarafını bu şekilde kesmeye devam et. Sapını unutma. Biraz daha kaldı, beyaz kısımlarını da unutma. Top gibi görünmeye başladı. Büyük kırmızı ve sulu bir top. Diğer kabukları hatırlıyor musun? İkinci karpuzu kabukların içine koy. Anladım. Bu her şeyi açıklıyor. Hadi herkese gösterelim. Biraz TikTok sihri gibisi yok. Güzel görünüyor Naomi. Bu TikTok tüyolarını denemeye can atıyorsun değil mi? Seni suçlamıyoruz. Batik desenli Skittles tişörtünü denemeyi biz de çok istiyoruz. Arkadaşlarının da yaratıcı fikirleri olsun diye bu videoyu onlarla paylaş. Bunları izledin mi? Hiçbir videoyu kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.